Ve bana milliyetçilik taslayan bu şamanistler, tengriciler şunu bilsin. Filistin derdim yok diyenler şunu bilsin. Filistin'deki mesele Filistin'e ait değil. Filistin'deki asıl mesele neresi biliyor musun? Bize gelemiyorlar ama Kayseri'ye kadar kurmak istedikleri Arz-ı Mev'ud denilen bir aptallığın, uydurmanın, safsatanın harekatı başladı şimdi. Duracağını zannetmeyin bu işlerin. Oralardan bize gelmeye çalışacak. Çünkü Suriye'yi, Irak'ı halletti Yahudi. Suriye'yi, Irak'ı halletti. İran da Yahudinin arka bahçesidir. Sakın Hizbullah'tır, İran'dır sanmayın Müslümanlardan yana. Hepsi Yahudinin arka bahçesi. Bu Yahudinin, İsrail'in bugün Gazze'ye attığı bombaların tek bir sebebi var. Hayal ettiği Arz-ı Mev'ud'a kadar, Kayseri'ye kadar işgal etmek. Bire cahil, bire soyu meçhul adamlar. Kayseri'yi işgal etmek isteyen melun bir Yahudi'yi mi destekliyorsun sen ya? Hiç mi kafan çalışmıyor ya? Sen nasıl milliyetçisin? Nasıl vatanseversin? Adam diyor ki benim hedefim harita yapmış. Bunu Tel Aviv sokaklarına asmış. Senin diyor Kayseri'ne kadar gireceğim, Maraş'ını alacağım, Hakkari'yi alacağım, Şırnak'ı alacağım, Diyarbakır'ı alacağım diyor. Sen hala diyorsun ki benim Filistin gibi bir derdim yok. Ulan senin insanlık gibi bir derdin yok. Ne sen ne vatanın evladısın, ne Müslümansın, ne de Türksün. Sen olsan olsan Yahudinin uşağı, Siyonistin yalakasısın.